99 derste Kur'an Arapçası kapsamında 9. ders fail isim, yani failin isim olması. Bir önceki derste failin zamir olmasını işledik. Fail emir fiilde fail mutlaka söyleniyor. Mazi ve muzari fiilde ise sadece hüve ve hiye sigalarında fail isim olarak gelebiliyor. Çünkü burada hüve ve hiye sigalarında failin müstetir zamir olması caizdi. Yani zamir de olabilir. Ketebe, ketebet dediğimiz zaman faili, ketebenin faili hüvedir. Ketebetin faili hiyedir. Ama herhangi bir isim geliyorsa, fail olan isim geliyorsa ki gelebilir. Caiz denilmesi buradan kaynaklanıyor. Mazi ve muzari sigalarında gelen bunlar eğer fiilin öznesi ise ona fail diyor. O isme fail diyor. Ketebe et-talibu, öğrenci geldi. Ketebe et-tullab, öğrenciler geldiler. Özellikle müzekker müennes ayrımı yapıyoruz. Fail müzekkerse, müfret de olsa, cemi de olsa daima ketebe gelir. Ketebu gelmez. Ketebu et-tullab denmez. Yine müennes olan sigada ketebet et-talibetu. Ketebet et-talibetu hiye sigası. Bunun cemisi de olsa ketebet et-talibat gene ketebe, ketebet aynı yazılıyor. Ona dikkat çekiyorum. Sadece çünkü hüve ve hiye sigalarında fail zahir isim olarak gelebilir. Onlar da sadece müzekkerlik, müenneslik yönüyle farklılık gösterir. Yoksa müfret de olsa, cemi de olsa fail, müzekkerse müzekkerdir. Müfret de olsa, cemi de olsa fail, müennesse fiil müennestir. Hepsi bu kadar. Aynı durum muzari için de geçerlidir. Yektubu et-talibu, yektubu et-tullab, yektubune et-tullab denmez. Tektubu et-talibetu, tektubu et-talibatu. Kadın öğrenciler yazıyorlar, yazdılar anlamındadır. Yazıyor. Yani mazi fiilde kullandığımız hüve ve hiye sigalarındaki müzekkerlik müenneslik durumu aynen burada da geçerlidir. Emir fiil yok. Neden yok? Çünkü emir fiilde fail isim olarak, zahir isim olarak asla gelmez. Burada kurallar var.
Cümlede fiil ve fail rükündür. Yani rükün temel öge demektir. Cümlenin temel ögesidir. Dolayısıyla her fiilin faili mutlaka belirtilir. Zamirse zamir denir, isimse isim denir. Faili belirtilmeyen bir fiil asla yoktur. Mutlaka belirtilir. Fail zamir ve isim olur. Her iki ihtimalde yukarıda gördük. Eğer isimse müzekker müennes yönüyle fiil failine uyar. Müzekker müennes yönüyle fiil failine uyar. Yani failin müzekker veya müennes olması önemlidir. Ketebe ketebet, yektubu tektubu olduğu gibi fail müfret de olsa, cemi de olsa o yönüyle uyum yoktur. Fail merfudur. Yani dammelidir. Et-talibu, et-tullabu, et-talibetu, et-talibatu kelimelerinde olduğu gibi. Burada bilmemiz gereken bir iki husus daha var. O da olumlu cümlede failin nekre ve marife olmasını inceleyeceğiz. Marife, galallahu, Allah dedi. Allah el takılı isim olarak kullanılıyor. Marife kabul ediliyor. Diğer bir konu gale Nuhun, Nuh dedi. Özellikle özel isimler, alem deniyor bunlara. El takısız da olsa özel isim olduğu için bunlar da marife kabul ediliyor. Bilmemiz gerekiyor. Nekre isim ise özellikle <clears throat> gale gaylun, el takısı olmayan isimler, özel ismin haricinde el takısı olmayan isimlere nekre isimler deniyor. Nekre de Arapça harekesinde nekire kullanılır. Türkçe'de nekre denir. Gale gaylun, diyen biri dedi. Diyen biri, bir anlamında, belirsizlik anlamındaki birdir. Buradaki diyen biri dedi anlamında kullanıyoruz. Şurada dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle olumsuz cümlede failin nekre ve marif olması biraz değişkenlik gösteriyor. Ma ca'e raculu. Adam gelmedi. Marife kullanıyoruz. Er-racül. La tenfe'u şefaatu. Şefaat fayda vermez. Marife kullanıyoruz. Herhangi bir dikkat çekici bir özellik yok. Ama nekrede ise ma ca'e raculun. Hiçbir adam, hiçbir kelimesini ekliyoruz. Çünkü olumsuz fiilden sonra gelen kelimeler, gelen nekre kelimeler genel ifade eder, genellik ifade eder. Bu genellik de Türkçe'ye aktarırken hiçbir adam gelmedi. Ma ca'e raculun, hiçbir adam gelmedi. La yenfa'u malun, hiçbir mal, hiçbiri biz yapıdan dolayı ekliyoruz. La yenfa'u malun, hiçbir mal fayda vermez. Hiçbir kelimesine dikkat çekiyorum. Bu da gerek mazi olumsuz olsun, gerek muzari olumsuz olsun aynıdır. Değişen bir şey yok. Teşekkürler.